Politikacı mısın? Kaça satıldın?
Ben halkım.
Kaça satıldın?
Ya.
Cebine 100 lira koyuyorlar, konuşturuyorlar.
La bir git ya.
Konuşuyor.
La bunlar var ya bize hani vatan haini diyorlar ya, muhalefetsin diyorlar ya.
Vatan hainisi mi?
Lan düzgün konuş lan.
Vatan haini.
Konuş. Öldürürüm seni. Ne vatan haini lan?
Denir mi öyle şey ya?
Ben bu vatanın öz evladıyım lan.
Kaça alıyorsun amca sen?
Yürü.
Bu memleket efendime söyleyeyim 80 sene 10 senede bir ihtilal efendime söyleyeyim oturacaksan otur, kalkacaksan kalk talimatıyla memleketi idare ettiler. Memleket de dışarıya her halükarda her şeyde muhtaç oldu. Toplu iğne üretemiyorduk yavrum. Toplu iğne üretemiyorduk.
Şimdi de üretemiyorsun ki dayı, ne üretiyorsun ki? Her şeyi dışarıdan alıyoruz.
Adam SİHA yapmış, 33 gün havada duruyor.
E dayı yıl kaç olmuş ya?
33 gün.
Mecbur üretecek ya. O kadar para alıyorlar bizden ya.
Neredeydi o dedelerin 80 senedir niye yapmadılar oğlum?
O kadar para alıyorlar bizden ya.
Ben şunu ilave edeyim mi? Bir şey bizim diyebilme %100'ü bizim olması lazım.
80 senedir niye yapmadılar?
SİHA'nın motoru Ukrayna'nın, video kamerası şeyin Kanada'nın yani.
Ya bırak onları ya. Git. Nereden biliyorsun onu?
%100'ü.
Nereden biliyorsun? Atmayın kafadan ya.
İnternete gir, internete gir bak ya.
Atmayın. Olsun bizim bu mal.
Ha?
Dün elimize G3 yoktu.
Ya o zaman halka kaldırma. Milli de milli %100'dür.
O da olacak inşallah.
İnşallah ayrı ayrı o ayrı.
Ha. Ama sen şimdi burada ne demek kinaye yapıyorsun?
Ya Çin'le alakası yok ya.
La, dün biz Kıbrıs'ın karşısında rezil kepaze olduk ya.
Ya kardeşim senin olmayan şey benim deme. Ben montaj ettim ve tamam baştacı.
Ya ne demek istiyorsun sen şimdi burada?
Herkes övünür. Biz milli demeyeceksin.
Ya sen ben bu vatanın evladı değil misin?
%100 milli %100 demektir parçalar. Ya motoru başkasının, merceği başkasının, kamerası başkasının %100 bizim diyorsun.
Ya ne demek istiyorsun onu söyle yani.
Mantığı ya daha ne söyleyeyim ya söylüyorum ya. Bunu 10 yaşındaki adam anlar ya.
Ya git sen onu Meral Hanım'la otur konuş.
Allah Allah. Allah Allah. Evet abi.
Sen Meralcı olduğun belli. Git ondan otur konuş.
Ne?
Bak, ha, ondan konuş. Bu memlekette birisi bir taş üstüne taş koyuyorsa başım üstüne.
Bak konuşurken bile bak konuşurken bile saygısızca konuşuyorsun, yakamı tutuyorsun, çekiyorsun.
80 senedir yapmadılar bunu.
Biraz saygılı ol.
Ama senin zihniyetin belli.
Ya zihniyetimi sen nereden biliyorsun? Sen akıl mı okuyorsun?
Aa ya anlatıyorsun zaten. Zihniyetin belli. Yani kalktın bizim değilmiş, şunun değilmiş, şimdi.
Ha? Değilse %100 deme abi.
80 senedir sizinkiler niye yapmadılar bunu?
Ya %100 deme ya.
Heh.
Deme %100 ya.
Ya
<laughs> Allah Allah.
Hani dayı sizinkiler ne yaptı?
adamlardan
Heh.
Anca anamızı
ne cepheye çıkılır?
Evet abi sen.
ağlattılar anasını satayım. Sizin yüzünüzden bu dönemdeyiz ya.
80 senedir dedenin ananı ağlattılar.
Lan nereye ağlamış? 10 numara yaşıyordu dedem ya. Neyi vardı dedemin ya?
Nerede yaşıyordu?
Lan yaşla ne alakası var hemşerim ya?
Yaşla ne alakası var?
Bitirdiniz bizi ya. Bir gidin ya.
Git salim olan yerini nereye istiyorsan oraya git.
Allah Allah ya. Göndereceğiz bu sene bunları ya.
Biz sizi göndereceğiz.
Konuşturmayın dayı bunlar. Vallahi konuşturmayın ya.
Çakallara bak.
Lan vatana siz zarar veriyorsunuz ya. Bize diyorsunuz siz zarar veriyorsunuz ya. Dolar kaç para olmuş ya? Haberin var mı ya? Cebinde kaç para var? Bir çıkar be.
Oğlum dolardan sana ne? Senin parana bak.
Ne demek sana ne ya? Ben burada esnafım.
Sana ne oğlum? Sen el alemin parasını mı savunuyorsun?
Sen kaç paraya geliyor biliyor musun? Toptancı bana 11 dolara yazıyor, 11 dolar.
Evladım sen Sen TL'de konuş, dolarla konuşma.
Hani TL? Hani TL nerede? Ya ben toptancıyla bak, toptancı bana dolarla fatura yazıyor ya. Ne TL'si? Ne anlatıyorsunuz siz ya? Herkese az vermiş, herkes konuşuyor hemşerim. Bir gidin artık ya.
Oğlum
Bizim önümüzü açın, önümüzü yeter ya.
nerelisin sen?
Haymanalıyım ben.
Ne işin var burada?
Çalışıyorum.
Oğlum vatanını orayı terk etti. Buraya niye geldin?
Ne vatanı Ankara, ne Suriye mi Ankara?
Ya Ankara ne? Orayı niye terk etti? Buraya geldin?
Allah Allah, vatanı terk ettin diyor. La Haymanalıyım ben, Haymana.
Aynı işini orada yap.
Lan dayı sen iyi misin?
İstediği yere gider adam ya dayı ya.
Haymana nerede, Haymana nerede? Bir gel bana bir anla.
Oğlum Haymana tamam benim bir mahallem.
Tamam.
Benim bir mahallem ama işini orada kur.
Haymana'da.
Ha? Kur orada.
Haymana köy köy. Dedem orada çiftçilik yapıyor. Tamam dedem işini yapıyor.
Oğlum
Ben de burada çalışıyorum. Allah Allah.
Teşekkür ederim.
Nerede sen?
Senin zorun ne arkadaş?
Suriye'den mi geldin sen?
Tamam. Senin zorun ne zorun?
Abi yeter, değişiklik şart artık.
Ekonomist misin? Politikacı mısın? Milletvekili misin? Nesin?
Değilim, halkım ben.
Kaça satıldın?
Ben halkım.
Kaça satıldın?
Bunlar şakşakçı ya. Lan dayı düzgün konuş.
Kaça satıldın dayı?
Ne satıldığını ya?
Cebine 100 lira koyuyorlar, konuşturuyorlar. Bu kadar basit.
La dayı ne diyorsun, bir yürü git lan, düzgün konuş ya.
Ha, bu kadar basit.
La kaç para var cebinde?
Allah Allah.
Bir gel bir çıkar bir.
Ha?
Kaç para var cebinde la?
Ne parayla insan kıyaslanmaz hemşerim. İnsanlıkla kıyaslanır.
Sen kaç yaşındasın dayı?
Ne parası ne?
Kaç yaşındasın?
Ben 65 yaşındayım.
Bu saatte sen ne yapman lazım bu yaşta?
Ha? Ne yapmam lazım?
Gezmen lazım ya. Bu ülkenin güzel topraklarını gezmen lazım.
Ne yapacağım? Gidip gavura göt vereceğim, Türkiye öpücük vermeyeceğim.
Lan ne göt vereceksin dayı, gideceksin gezeceksin ya.
Ha? Ne vereceğim?
La kafanız hiç mi çalışmıyor ya?
Ha? Yapma ya, bir senin kafan çalışıyor.
Allah Allah. La bu yaşta sen gezeceksin gezeceksin.
Zihnin saati gibi ayarlamışlar, bir senin kafan çalışıyor.
La bir git ya. La bunlar var ya, bize hani vatan haini diyorlar ya, muhalefetsin diyorlar ya.
Ha? Vatan hainisiniz.
Lan düzgün konuş lan.
Vatan hainisiniz.
Lan düzgün konuş. Bak öldürürüm seni. Ne vatan haini lan, ben bu vatan öz evladıyım lan.
Denir mi öyle şey ya? Bırak o cahil o ya. O.
Niye vatan haini diyorsun bana?
Denmez. Dur. Tamam denmez, doğru söylüyor. Ayıp bir şey ya. Kim kime vatan haini.
Terbiyesiz adam. Allah herkese ağız vermiş konuşuyor.
Ne kadar kimse kimseye diyemez vatan haini ya.
Edepsizler.
Evet toparlayalım abisi. Bana dönsen. Dağıtak konuyu.
La dayı bunları görüyorum ya, ayar oluyorum ya.
Tamam. Evet. Sen denmez o kelime.
Vallahi ayar oluyorum ya.
Denmez vatan haini.
Zaten ha, Araplar geliyor, Arap neye para veriyor?
Kimse kimseye diyemez.
Demokrasi var, demokrasi.
Demokrasi nerede be?
Ha?
Nerede demokrasi?
Yok işte.
Yumurtayı 40 milyon alıyorsun.
Savunuyorsunuz ya.
Demokrasi.
Savunuyorsunuz, biz kaçmıyoruz.
Yumurtayı kaça alıyorsun amca sen? Tavuğun sıçtığı yumurta.
Demokrasi var diyorlar.
Ya bir dakika bana cevap ver.
Bir dakika.
Tavuğun sıçtığı yumurta.
Maalesef demokrasinin desinden geçmiyorlar.
Amca tavuğun yumurtasını kaça alıyor?
İşlerine gelen konuşur, işlerine gelmeyen konuşmaz. Böyle bir
Bana bir bak, ben
Sen var ya
şey yok ya.
konuşmak istiyorum.
Ha, ben uyanığım.
uyan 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 tamam uyan.
Ben uyanığım.
Yürü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika lütfen bir dakika.
Tekleyip durma.
Bir dakika ben konuşabilir miyim?
Yürü. AK Partili savunuyorsan defol.
Beyefendi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Defol lan.
Bir dakika.
Ülke bitmiş hala AK Parti'yi savunuyorsun.
Abi beni bir dinlesen, bir dakika beklesen ben
Şerefsiz. Bir tane yumurta 50 milyon almış. Neyi savunuyorsun lan?
Bir sakin olur musun? Amca gel.
Allah. Bunlar yüzünden millet bu hale düşüyor. Bu salaklar yüzünden.